Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Tuna var. Handaşlarımızdan bir tanesi. Benimle birlikte ne oynayacak?
Bomb Lobbers oynayacağız.
Aynen, Bomb Lobbers oynayacağız birlikte. Tuna, ilk sen başlamak ister misin?
Sen başla ilk.
Tamam, ben başlıyorum. Zaten bildiğim bir oyun. Nasıl oynayacağını biliyorsun.
Evet.
Tuna, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, Han Kanal stüdyosunda olduğundan dolayı mutlu musun?
Evet.
Aman çok dikkat etmeliyiz.
Her an tetikte olmalısın abi.
Aynen kardeşim. Hemen şöyle bir tane fırlatalım, kaçmaya başlayalım. Şimdi geminin en ucunda beni herhalde fark etmezler. Şöyle dur. Oh, mis gibi yer buldum. Bak buradan mis gibi bombaları atarım ben şimdi. Daha önce oynadın mı Tuna?
Hayır.
İlk kez mi deneyeceksin?
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Ben, ben daha önce oynadım da çok profesyonel sayılmam yani.
Biliyorum, izledim.
Lan kafama gelecek, kafama. Aa, geminin altına indik. Geminin altı varmış. Şöyle.
Korunaklı.
Aynen.
Burada az çok göremezler seni.
Şimdi yine ben buradan fırlatayım. Handaşlar bu arada mavi takımdan yalnızca bir kişi kaldı. Bakalım o kişi de nerede?
Ya, o da büyük ihtimal geminin içindedir.
Evet, şu an zaten geminin içinde olduğunu gördük. Baksana bak orada. Hadi öl, hadi öl. Evet, öldü.
Öldü.
İlk turda birinci olduk.
Biz kazandık.
Şimdi Tuna oynayacak. Tuna biliyorsun zaten kontrolleri. Sana bıraktım tamamen.
Sağ tıklı atıyoruz, değil mi?
Aynen, rahatına bak. Şimdi ikinci tur başlayacak. Yalnız heh, altmış saniyesi var. E biz bu arada biraz muhabbet edelim. Han kanalda en sevdiğin videoyu bize söyler misin?
<laughs> LOL dublaj, onu çok seviyorum.
LOL dublajı seviyorsun.
Aynen abi.
<laughs> Biraz e, argo sözler var ama. Ona rağmen seviyorsun.
Aynen abi.
Süper.
Artık yok ama olsun.
Artık yok. Biraz daha şey yaptık kanalımızı. E, küfürsüz bir hale getirmeye çalıştık. Elimden geldiğince de etmiyorum.
Çünkü daha küçük arkadaşlar var. Onlar da izliyor bizi.
Evet, hem onlara da hem büyüklere de hitap etmeye çalışıyoruz. O yüzden dolayı bu şekilde oldu. E, bu arada şu anda serverımızda on kişi var arkadaşlar. Gittikçe sayısı artıyor. Ben konuştukça sayı artıyor.
Her kelimeye.
<laughs> Her kelimeye bir tane adam geliyor. on beş saniye sonra başlayacak. Tıp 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 tıp. Bakalım Tuna kaçıncı olacak?
Aa, boğuluyorum.
Tuna kalk, Tuna öleceksin Tuna. Tuna ölüyor. Tamam, ölmezsin, merak etme, rahat ol.
Biliyorum.
Evet, şu anda Tuna gemili savaşta oynayacak. Gemili haritada oynayacak. Gemili savaş nedir ya? Başla Tuna.
Allah.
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 <laughs>
<laughs> <laughs> daha, daha bir bomba bile atamadan öldük.
Tuna bir bomba atamadan öldü şu anda. F bire basalım, o şekilde gösterelim. Tuna daha güzel oluyor.
Sinematik mod.
Aynen. Ee, şu anda hangi takımda olduğunu hatırlıyor musun? Kırmızı mıydın, mavi?
Evet, kırmızı.
Kırmızı takım mı önde diye bir bakalım. Evet, kırmızılarla maviler eşit gibi gidiyor. Şu an maviler daha da azaldı. Büyük ihtimalle ee, kırmızılar kazanacak. Yani yine bizim takımımız kazanacak. Tuna'nın takımı kazanacak. Benim değil. Ben oynamadım çünkü.
Bizim takım kazanmış sayılıyor şu, şu an zaten. En üstte biri var şurada.
Evet, mavilerden tek kişi kaldı. O da intihar mı etti? Hadi hadi hadi, patlat patlat patlat.
Öl. Kendi zaten intihar etti.
Bence de intihar etti ama ölmedi.
Aa, ölmedi.
Adam bayağı iyi oynuyor Tuna. Bu adam üç kişi alabilir.
Bombaları biriktiriyor.
Ben aa yine kırmızılar kazandı.
Aha tamam, biz yendik.
Yani Tuna kazandı. Şimdi ben oynayacağım tekrardan. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Lobimize tekrardan bağlandık. Tuna, merak ettiğin sorular var mı? Hank.
Hayır.
Hiç hiç mi yok?
<laughs>
<laughs> Hepsini sormuş hiç mi?
Bazıları vardı şu an bilmiyorum.
Ee, tamam, sormak istemiyor da olabilirsin.
Yok, heyecandan dolayı unuttum.
Ee, <laughs> Handaşlarımızdan bazıları olsaydı burada, yani şu an senin yerinde olsaydı bayağı bir soru yağmuruna tutardı bence beni.
Yok abi, ben seni çok şey yapmak istemiyorum. Zaten yoğunsunuz.
Ha. Yok ya, sen rahatına bak, nasıl istiyorsan şey yapabilirsin, sor.
İyi o zaman şöyle.
Heh. <laughs> Arkadaşlar ee, otuz saniye diyecektim. yirmi beş saniye sonra oyunumuz başlayacak.
Yine mi ben oynuyorum?
Ben oynayacağım. Sonra sen oynayacaksın.
Ha tamam.
Sonra kapatışa gideceğiz yavaştan. Bomb Loppers'ı oynamayı seviyoruz. Yani en azından ben seviyorum. Bomb Loppers'ta harita kısıtlı olduğu için çabucak ölebiliyorsunuz.
İki yıldır oynuyorum. Bağımlılık yapıyor <laughs> falan.
Minecraft zaten bağımlılık yapan bir oyun ama hani yaratıcılığı geliştirdiği için de yararlı bir oyun. Hatta bazı ülkelerde de ders olarak okutuluyor.
Minecraft.
Evet.
Nasıl craft edilir? Bölüm bir.
Öğretmen derse giriyor. Ağacı yumruklayın falan diyor. Bu arada oyunumuz başladı arkadaşlar. Bir kez daha e, uzay bölümünde oynuyorum ben. Buna ne denir? Uzay gemisi.
Uzay gemisi.
Aynen, roket diyecek.
Star Wars'tan geliyorlar.
Karşı takımda iki kişi kaldı. Bizim takımımızda da üç kişi var şu anda. Çok güzel yere bomba attım. Aman T N T kafama doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Adamların yerini şöyle ezbere bir şekilde atıyorum. Bu arada bir kez daha birinci olacağız sanırım arkadaşlar. Oh, çok kötü canım gitti.
Yalnız burada seni görürlerse sıkıştırabilirsin. Buraya gelirse.
Kesinlikle sıkıştırır beni. Bu adam sürekli iyi kaçıyor, fark ettin mi? Voley yazan.
Aynen.
Evet, bir kez daha biz kazanıyoruz. Yaklaşık üç eli üst üste alıyoruz. Tamam, Tuna öldü ama e, ben ölmedim.
<laughs> Ben ilk defa oynadığım için zaten.
Şimdi Tuna oynayacak arkadaşlar.
Hadi.
Bakalım son elimizde Tuna nasıl bir şey yapacak. Ben çok merak ediyorum Tuna nasıl oynayacağını.
Lay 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 lay.
Lay lay lay. İstiyorsan takım da seçebilirsin arkadan mavileri falan.
Yok abi, bana fark etmez.
Fark etmez. Her türlü alırım diyorsun.
Hayır. <laughs>
Bence alırsın ya. O kadar zor gözükmüyor.
O chest var.
Şöyle on altı kişi olsun da bir dolu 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 böyle el görelim istiyorum.
Kıramıyor muyuz bunu?
Maalesef.
Don.
Sıkıştım.
Pa sana.
Vur onu. Oo. Çok az kaldı. on iki kişi var serverda Tuna. Yani altıya altı kapışacaksınız. Şu an yediye yedi oldu.
Hayır.
Ben konuştukça artsın hadi.
<laughs>
<laughs> Ben ona takıldım. Evet hadi.
Sanki hayran haritası gibi böyle. Ha, başladı mavi takımımız.
Evet. Arkadaşlar kaplumbağanın üzerinde savaşacak Tuna.
Kaplumbağa. Aa, kırmızı kaplumbağa en sevdiğim.
Bu arada mavi takımda Tuna son elimizde. Tuna dikkat et, kaç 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 kaç.
Allah.
Çok hareketli. Aa. Tuna bir kez daha handaşlar patladı. Ee, güzel oynadın aslında. Daha da iyi oynayabilirdin.
Yani.
Ben mi çok zor bir oyun seçtim acaba?
Ay yok abi.
<laughs> Kaplumbağa adasında ama savunul-, savunulabilecek bir yer olmadığı için çabucak ölebilirsin. Çok normal bir şey.
Baksana bizim takımdan bir kişi kalmış sadece.
Evet. Bakalım o ne yapacak tek başına. Çok savaşacağını zannetmiyorum ben.
Kaplumbağamızın bandını çıkarmışlar.
Patlaya patlaya.
Bak mavi.
Hadi oğlum.
Aa, tipe bak ama <laughs> kaplumbağanın tipe.
<laughs> Bakalım kaplumbağanın tipi nasılmış. Gözünü yapmış.
<laughs>
<laughs> Ağzı var, gözü var. Gayet güzel bir şekilde.
Gözünü çıkartmışlar.
Pat, patlaya patlaya.
Gözü yolda kaldı.
Arkadaşlar bugün dört elimizde de kırmızı takım kazandı. Gerçekten bayağı eğlenceli bir şeydi. Tuna ile oyun oynamak da gerçekten güzel bir şeydi. Ee, ilk kez handaşlarımızdan bir tanesiyle oyun oynadık. Tuna son olarak duygularını alalım ve birlikte kapatalım.
Heyecanlıydım. Öyle.
<laughs> Heyecanlıydım, tamam, çok güzel. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Tuna'ya da çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.